Merhaba, ben evdeyim. Eğer çalışma zorunluluğunuz yoksa sizin de öyle olduğunuzu düşünmek isterim. Çünkü hepimiz aynı şeyle savaşıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz ve gemi birazcık su almaya başladı ama bazılarımız filikalara binmemekte ısrarcı. O zaman savaştığımız şey virüs değil, cehalet. Evde yapacak bir sürü şey var. Ben bazen sabah 8, akşam 12 arası mesaide oluyorum evde ama bu arada WhatsApp gruplarına gelen o gamlı baykuşların kötü haberleri, korkunç komplo teorileri, vaka sayıları, İtalya'ya kıyaslamalar, bunlarla ilgilenmiyorum. Çünkü ben devlet yönetmiyorum, bilim insanı değilim ve bu gergin dönemde bir de endişeyle bekleyerek bağışıklık sistemimi düşürmek istemiyorum. Ha tabii yemeğe düştük ama felaket zamanlarında ilk önce yemek yenir ama bu sürecin sonunda bir tek ben kilo alırsam gerçekten buraları yakarım. Biraz evde oturalım, dişimizi sıkalım. Ondan sonrası zaten bahar. Her şey çok güzel olsun. Ben bunun inancındayım. Siz de öyle olun.